Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda Wi-Fi şifresini nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon ayarlarına giriyoruz. Bağlantılar seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra Wi-Fi seçeneğini seçiyoruz. Bağlı olduğumuz ağın sağında bulunan ayarlar simgesine dokunuyoruz. Açılan ekranda sol altta bulunan QR kodu butonuna tıklıyoruz ve telefon şifremizi giriyoruz. Wi-Fi şifresini öğrenmek için sol altta bulunan görüntü olarak kaydet seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra ayarları kapatıyoruz ve telefonumuzdaki Google uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra görsel arama butonuna dokunuyoruz. Açılan ekranda biraz önce kaydettiğimiz QR kod görüntüsünü seçiyoruz. Seçtiğimiz QR kod görüntüsü tarandıktan sonra alt tarafta Wi-Fi şifremizi görüyoruz. Bu sayede bağlı olduğumuz ağın Wi-Fi şifresini öğrenmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.